Ya.
Muhteşem Rap Savaşları.
Rap Savaşları.
Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu.
Komik olma, beni sizden sanma. Tek elimle yenebilirim fakat korkma. Sakinim şu an ama patlarım her an, seni öldürebilirim, inan buna demir adam.
Yapıyorum bu rapi ve senin içinden ge ge geçebilecek tek geri deşebilip eşerim. Güneşi gidip alırım ateşi, on beşi bile tek leşim edemez.
Yeterim ben tek kişi.
Oh.
Kaptan Amerika tek dostum bana destek olmayı sever. Deadpool kadar değil ürkek ne de zevzek. Bana yeterince zorluk çıkardı o köstek. Korktum sanma, bana laf da atma. Diyenlerin üzerine atacağım bir balta. Kaçma benden ama saçma dersen gelir seni bulur baltam ve saplanabilir kafana.
Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu.
Uzun zamandır şarkı gelmiyordu. Neden mi? Neden? Çünkü şarkıları dinlediği halde kanala abone olmayanların olduğunu görüyorum. Yeni şarkıların gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Eğer yaptıysanız başlıyorum.
Önüme geleni alırım altıma, baltamı sapını saplarım kafana kafana atına katılabilirim ölümü kaderini yazana kadar. Beni yenebilecek peki bunu görecek biri olabilecek mi sanmıyorum. Kaçmıyorum, bana bulaşan süper kahramanları takmıyorum. Yine de üzerime gelebilecek, düzenimi gözümü gösterebilecek, üstüme gelemeden beni ezebilecek, yıkabilecekmiş gibi hissedecek, isteyecek ki kabusum olsun. Bitmeyecek ama yine de korkun. Solgun yüzüm benzin altmış kaçmaya denemek gelebilir sonun.
Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Üzerime gelebilecek misin, zor bu. Hadi yaklaş, işte Thor bu. Şimdi gel ve ez beni, bu sondu. Beni yenebilecek biri yok mu? Nefesimi kesebilecek misin, zor bu.
Diğer videoları görmek için Muhteşem Rap Savaşları kanalına abone olmayı unutmayın. Muhteşem Rap Savaşları.